Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Çankaya'da bulunan bir efsane köfte kokoreç işletme sahibi Bekir Bey ile birlikteyiz. Bekir Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Bekir Bey kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Bekir Bey, 1977 doğumluyum. Düzce doğumluyum. Uzun yıllarda Ankara'dayız. Sektöre başlamamızda kendimize bir hobi alanı gibi başlamıştık aslında. Bu niyetle başlamıştık.
Evet.
Daha sonra işte ne bileyim ustalardan, ondan bundan uğraşmaktan bıktık. Kendimize mal ettik. Bir 7 yıldır falan da kokoreç üzerine devam ediyoruz. 4 yıldır da yemek sepeti vesaire bu tip alanda da bir efsane köfte kokoreç olarak hizmet veriyoruz.
Hı hı. Süper. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine gıda girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. Ne gibi önlemler alıyorsunuz bu konuda?
Allah şöyle söyleyeyim, hijyen olmazsa olmazımız.
Evet.
Kesinlikle hani kokoreçe göre de farklı işlerde de hani gerekli diye düşünüyorum. Kullandığımız ürünler, firmalar merdiven altı ürün kullanmayız. Ürünümüz belli. Çok kalemimiz yok. Çok muhatabımız yok. İki köfte kokoreç üzerine çalıştığımız için de firmamız belli. Zaten hata vermemek için az ürün. Yani az kazanç, az ürün. Böyle seviyoruz, böyle devam ediyoruz.
Süper. Bir efsane köfte kokoreç lokasyon olarak Ankara'nın neresindedir ve nerelere hizmet ediyordu?
Kurtuluş Kıbrıs Caddesi'ndeyiz. Çankaya bölgesi. Bir şubemiz de Abidin Paşa'da.
Oğlunuz da orada.
Oğlum da orada. Onu da bu işlere alet ettik. <laughs> Ama iyi ama kötü ama biz sevdiğimiz için onu da alet ettik.
Süper.
Biz Çankaya bölgesindeyiz. Bölgemizde Gazi Osman Paşa'ya kadar hizmetimiz var. Diğer şubemizden de Mamak bölgelerine hizmetimiz var.
Hı hı.
Yani çok şükür böyle gidiyoruz.
Süper. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz Bekir Bey?
Bir efsane köfte kokoreç Instagram adresimiz.
Evet.
312 432 42 43.
Çankaya şubemiz, Kurtuluş şubemiz, 367 0623 Mamak şubemiz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkürler.
Hem Ankara halkına hem de bölge halkına vermiş olduğunuz bu hizmetlerden dolayı da başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah, inşallah.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İşimin uzmanıyım.